Bahçelievler'de iki beyaz eşya servisine peş peşe silahlı saldırı düzenlendi. O saldırılarda çalışanlar ölümden döndü. Saldırıya uğrayan iş yeri sahipleri ise bu saldırıyı düzenleyenler bizi kıskanan rakiplerimizdir dedi.
Arka sağ camdan dört beş el ateş ediyor. Direkt öldürmeye teşebbüs.
İki gün içinde iki teknik servise silahlı saldırı düzenlendi.
Bir rant var. Dolayısıyla rakip firmalar tarafından muhtemel suretle bu durum cereyan etti.
Bahçelievler'de beyaz eşya servislerine peş peşe silahlı saldırı düzenlendi.
Ofiste otururken birden mermi sesi ile cam kırılması ile irkildik. Personeller tabii ki haliyle korktu. Camlarımıza ateş edildi. Üç mahalle ötedeki teknik servise de aynı arabayla aynı saatlerde saldırı yapılmış.
Adnan Üretken'in teknik servisi ve çağrı merkezi saldırıya uğradı.
İşte o mermilerden birisi çağrı merkezinin kapısına saplandı. O esnada çağrı merkezinde dört çalışan vardı. Silahlı saldırı düzenlendiğinde ikisi giriş kısmına kaçtı. Diğer ikisi de yere yatarak saldırının geçmesini bekledi.
Silah sesleri gelince de otomatikman kendimizi yere attık. Can güvenliğimiz.
Silahlı saldırıda iş yerine beş el ateş edildi. O mermiler neyse ki hiç kimseye isabet etmedi. İşte o mermilerden birisi iş yerinin giriş kapısına ön taraftan girdi ve arka taraftan çıktı.
Bana denk gelseydi belki direkt kafama gelip öldürebilirdi bile beni. Yani direkt cana kastetme var burada.
Can korkusuyla personeller korkusundan işe gelmek istemiyor. Biz dükkanımızda tedirginiz.
Polis şimdi teknik servis saldırılarını çözmeye çalışıyor.